Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel şöyle çeyizlik yelek örneği anlatacağım. Modelimiz çok hoş bir model. Özellikle çeyizlik yeleklerde, yine anne yeleklerinde, istediğiniz birçok yetişkin bayan örgülerinde kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Bu şekilde. Burada Alize Angora'nın simli ipiyle ben çalıştım. 3 numara şiş ile modelimi hazırladım. Altına fantazi lastik uyguladım. Şöyle kenarına da yine fantazi lastik uygulayarak modelimi hazırladım. 3 model üzerinde. Yapılışı da oldukça basit. Şöyle örgümüzün ters yüzüne de bakalım. Örneğimin ismi lastikli baklava modeli. Burada da bebe yünüyle 3,5 numara şiş ile ilmeklerimi atıp hazırladım. Bir sıra ters yüzden düz örerek örgümün düzlüğüne geldim. Örgümün, modelimin ilmek sayıları şöyle: şu fantazi lastik kenar bandından sonra 5 tane ters ilmeğim var burada. 11 tane bu arada bir ters bir düz ilmeğim var. 5 tane tekrar ters ilmek var. 2 tane böyle devam eden burgu ilmeğimiz var. Yani 5, 5 de burada ters ilmeğim var. 10, 11 de burada aradaki ilmeklerim 21. 2 tane de buradaki burgu yapılan ilmeğim 23 ilmek. 23, 23 ve 23 şöyle kenarda en son burgu ile bitirdim. Kenara burada 2 ilmek bıraktım. Bu tarz ince iplerde tek ilmek çok şey kalıyor, cılız kalıyor. Tercih etmedim. Şimdi burada da yine ilmeklerimi 23 ilmek olarak modelimi şöyle şuraya kadar, kenar bandından sonra şuraya kadar ilmeklerimi attım. İkişer tane de kenarlara ilmek koydum burada. Ona göre şimdi modelimi devam edeceğim. 25-27 ilmeğim var. Şöyle örgümün düz tarafındayım. Kenar ilmeğin birincisini aldım örmeden, ikincisini örüyorum. Düz olarak ördüm. Ardından şimdi 5 tane ters ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ters ilmeğimden sonra sizler altına istediğiniz lastik türünü çalışabilirsiniz. 5 ters ilmeğimden sonra bir düz, bir ters.
Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Şimdi 5 tersten sonra sayıyoruz. 11 tane bir düz, bir ters ilmeğim olacak. Düz ile başlayıp düz ile bitecek. Evet, şurada sayıyorum şimdi. 2, 4, 6, 8. ilmeğimi örmüşüm. 9. ilmeğim düz, 10. ilmeğim ters, 11. ilmeğim tekrar düz. 5 tane ters ilmek yapıyorum. 2, 3, 4, 5. 5 tersten sonra sıradaki bu iki ilmeğimi burgu yapacağım. Şöyle genişlettim. İlk önce şöyle arka taraftan ilk önce ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi ördüm. Hiç şişten çıkarmamıza gerek yok. Ardından hemen birinci ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde ilmeklerimin yerini değiştirmiş oldum. Kenardaki iki tane şöyle ters ilmeğimi de örüyorum. Arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Şimdi bu sırayı beraber yapalım. Kenar ilmeğimi aldım. Tekrar bir kenar ilmeğimi daha örüyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Burgu yaptığımız ilmeğimiz. 5 tane düz. 2, 3, 4, 5. 5 düzün ardından ters ilmekle başlayıp ters ilmekle bitireceğimiz 11 tane düz ve ters örüyoruz. Bu düz ters sırayı örgümüzün başlangıcında 6 sıraya tamamlayana kadar bu şekilde devam edeceğiz. Tekrar ters ilmeğimi ördüm. 5 tane düz ilmeğime geldim. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane kenardaki ilmeklerimi örüyorum. Örgümün düzlüğünü çeviriyorum şimdi. İki sıra ördük burayı. Kenar ilmeğimi aldım. Düz ilmeğimi, kenar ilmeğimi ördüm. 5 tane tekrar ters örüyorum. 2, 3, 4, 5. Ve yine ortadaki tersleri ters, düzleri düz. Düz ile başlayıp düz ile bitireceğimiz bir ters, bir düz ilmeklerimi örüyorum. Burayı çok yavaş göstermeme gerek yok.
Ters, düz. Düz ilmeğimi tekrar ördüm. 5 tane ters ilmeğimi örüyorum. 3, 4, 5. Bu burgu ilmeğimiz her düz sırada bu şekilde ilmeklerimizi burgu yaparak öreceğiz. İlk önce iki ilmeğimin ikincisini arkadan şişime takarak örüyorum. Ardından birincisini. İkisini de düz olarak örüyorum. Bu şekilde her sırada sadece ters sıralarda onları ters öreceğiz. Düz sıralarda her düz sırada bunları burgu halinde yapacağız. Şimdi sizinle birlikte 3 sıra lastik ördük burayı. Bu sırayı 6 sıraya tamamlayana kadar ben örüp devam edeceğim. Bu burguyu ters yüzde değil sadece düz yüzde burgu halinde yapacağız. Tamamlayıp geliyorum. Örgümün ters yüzünde 6. sıramı tamamlıyorum. Şöyle sayarsak şuradan yukarıdan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 sıra bu şekilde ördük. Şimdi bu başlarken 6 sıra yapıyoruz. Bu aralarda iki modelin şurada dilimlerin arasında burada 12 sıra olacak. Şimdi tekrar örgümün düzlüğündeyim. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Burada şimdi 2, 5 tane ters ilmeğim vardı. 4 tane ördüm. 4 tane ördüm. İlk düz ilmeğimle bu ters ilmeğimi sağa doğru birlikte kesiyorum. Sağa doğru birlikte kestim. Bir dolama yapıyorum. Tekrar düz ilmeğimle burada ters ilmeğimi yine sağa doğru kesiyorum. Tekrar dolama yapıyorum. Düz ilmekle ters ilmeğimi sağa doğru kestim. Şimdi 3 kez kesme yaptık. 2 kez dolama yaptık. Bir kez daha şimdi dolama yapıyorum. Bu ortadaki ters ilmeğim tam orta merkez ilmek. Bunu ters olarak örüyorum. Tekrar dolama yapıyorum. Şimdi sola doğru kesim yapacağız. Düz ilmeğimizle ters ilmeğimizi birlikte yönünü değiştiriyorum. Sola doğru kesiyorum. Birinci dolamamı yaptım. İkinci dolamamı yapıyorum. Sola doğru kesim yapıyorum. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi örüp örmeden aldığım düz ilmeğimi üzerinden atlattım. Sola doğru kesim yaptım. Bir dolama yapıyorum. Tekrar iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. 4 tane ters ilmeğim var. 4 ters ilmeğimi örüyorum ve burgu ilmeklerimi örüyorum.
2 tane kenar ilmeğimi örüyorum. Örgümün arka yüzünde yine tersleri ters, kesme ve artırma ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Sadece şöyle şu ortada bulunan şu ilmeğimi düz öreceğim. Son böyle üçüncü dolama, her iki yanında bir dolama olan şu ortadaki ilmeğimi düz olarak öreceğim. Kenardaki 4 tane düz ilmeğimden sonra 3 6 tane ters ördükten sonra ortadaki ilmeğim ana ilmek, modelin tam ortasına gelen ilmeğim bu. Bunu düz ördüm. Tekrar 6 tane ters örüyorum. 2, örgümün hala ters yüzündeyim. 6 tane ters ilmeğimi ördüm. 4 tane düz ilmeğimi örüyorum. 2 tane kenar ilmeğimi ördüm. Örgümün düzlüğüne geçiyorum. Örüyorum düz olarak. Burada şimdi 4 tane ters ilmeğim var. 3'e düşüreceğiz. 1, 2, 3. Ve yine şu düz ilmeğimle ters ilmeğimi sağa doğru ilk önce kesme yapıyorum. Sonra dolama yapıyorum. Tekrar burada düz ilmeğimle buradaki bu ajurun üstündeki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Bir kez daha kesme yapıyoruz. 3 kesme 3 dolama olacak. Şimdi 1, 2, 3. kesmemi yaptım. 2 tane dolama var. Bir dolama yapıyorum. Şimdi bu ortada ters olan ilmeğimi 3'e çevireceğiz. Kenarındaki bir sağında bir solundaki ilmeklerimi de ters örerek ortadaki ilmeğimi de ters örüyorum. Ortadaki ters ilmek sayısını 3'e artırdık. Tekrar şimdi hemen bir dolama yaptım ve sola doğru kesim yapıyorum. Bir dolama, bir sola doğru kesim yaptım. Bir dolama, tekrar sola doğru kesme yapıyorum. Tekrar bir dolama ve son kesmeyi yapacağız. Kenardaki ters ilmekle birlikte. 3 tane ters ilmek örüyorum. Burgu ilmeklerimi örüyorum. 2 tane kenar ilmeklerimi örüyorum. Örgümün arka yüzüne geçtiğimde iki kenar ilmeğim düz olarak, iki ters ilmeğim. Şimdi buradaki düz ilmeklerim 3'e düştüler. 3, tekrar 6 tane ters ilmek örüyorum. 2, 3, 4, dolama ve kesme olan ilmeklerim 6 tane ters örüyorum.
Ortada 3 tane düz ilmeğim olacak. Onları düz olarak örüyorum. Ön yüzde 3 tane ters yapmıştık. Modelin tam ortasına gelen yer. 3 tane düz ördüm. Tekrar 6 tane ters, 3 tane düz ve kenardaki 2 ilmeğimi de ters örerek örgümün tekrar ön yüzüne geçiyorum. Kenardaki 2 ilmeği örüyorum. Burada şimdi 3 ilmek ters ilmeğim var. Bunu şimdi 2'ye düşürüyoruz. 1, 2 tane ördüm. Yine buradan düz ilmeğimle bu ters ilmeğimi düz ilmeğin içine girerek sağa doğru kestim. Bir dolama yapıyorum. Tekrar buradaki düz ilmeğimle birlikte sağa doğru kesiyorum. Tekrar dolama yapıyorum. Düz ilmeğim içinden girerek sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. Şimdi ortadaki bu 3 tane ters ilmeğim 5 olacak. Dolama yaparak 5 tane ters örüyorum. 3, 4, 5. Ortadaki ilmeklerimizi artırıyoruz. Bir dolama, bir sola doğru kesme, 3 kez de sola doğru kesim yapacağız. 3 kez sağa doğru kesim yaptık. 3 kez sola doğru. 3 dolama, 3 kesme oluyor. Tekrar dolama yaptım. Tekrar sola doğru kesiyorum. Burada kenardaki ilmeklerim ters olan 2 ilmeğim kaldı. Burgu ilmeğimi yapıyorum. 2 tane burgu ilmeğim var, onu yapıyorum ve kenardaki 2 ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Örgümün arka yüzünde artık ilmekler kendini belli etti. Bu ortadaki ilmeklerimizi düz öreceğiz. Kenardaki ilmeklerimizi düz öreceğiz yine. 6 tane terslerimiz olacak bu ortadaki 5 düzün yanında. Artırma ve kesme ilmekleri. Örgümün ters yüzünü örüp tamamladım. Tekrar düzle geldik. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Birini örmeden aldım. İkincisini ördüm. Şimdi iki tane ters ilmeğim var. Bir ilmek kalacak. Bir tane ters ördüm. Ve yine sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. Tekrar iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum.
Tekrar bir dolama yapıyorum. 2 ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. 3 kez kesme yaptım. 2 dolamam var. 3. dolamamı da yapıyorum. Ortadaki 5 tane ters ilmeğimi burada bu gözüken dolamanın üzerinde ördüğümüz düz ilmeğimizi terse çevirerek bu taraftakini de terse çevirerek ortadaki ilmeklerimi 7 ilmek yapacağım. Artırıyoruz her sıra. 3 4 5 6 7. Hemen dolama yaptım. Sola doğru kesim yapıyorum. Dolama yapıyorum. Sola doğru ilmeklerim yönünü değiştirerek ikinci kesmeyi yapıyorum. Tekrar bir dolama yapıyorum. Son kesme işleminde sola doğru yaptım. Bir tane ters ilmeğim kaldı. İkili burgu ilmeğimi örüyorum. İki tane kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizin yarısına geldik şu anda. İlmeklerimi arka yüzde gördüğüm gibi örüp geliyorum. Örgümün ters yüzünü ördüm, tamamladım. Örgümü şimdi tekrar düz yüzüne geçtik. Modelimiz dediğim gibi yarım oldu şu anda. Şimdi burada bu terslerimizi eksiltmiştik. Bunları birer birer artıracağız. Ortadaki terslerimizi kapatacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Burada şimdi ilk önce kesme yapıp sonra dolama yapıyorduk. Şimdi burada önce dolama yapıyorum. Sağa doğru kesmiştik. Şimdi sola doğru keseceğiz. Baklava dilimini kapatmamız için. Önce dolama yaptım. Bir kesme yaptım. Tekrar dolama yapıyorum. Yine sola doğru kesme yapıyorum. Bir dolama yapıyorum. Tekrar sola doğru üçüncü kesmemi de yapıyorum. Burada ilk dolama yaptığımız için şimdi ortada dolama yapmıyorum. Kesme ile bitirdim. Ters ilmeklerimi örüyorum. 2 3 4 5 6 7. 7 tane ters ilmeğimi ördüm. Dolama yapmadan 2 ilmeğimi burada sağa doğru, içe doğru kapatıyorum yani. Bir dolama yapıyorum şimdi. Tekrar sağa doğru kesme yaptım. Tekrar bir dolama yapıyorum.
3 kez yine kesmemi yaptım. 2 dolamam var. Burada da sonunda yine dolamamı yapıyorum. Bir ters ilmeğimi örüyorum. 2 burgulu ilmeğimi örüyorum. Ve kenardaki ilmeklerimi örüyorum. Örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi. Örgümün tekrar ön yüzüne geçiyorum. Bir kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi bir tane ters öreceğim. Burada dolama üzerine düz örmüştük. Onu da terse çeviriyorum. Bir ters ve yanındaki ajurun üstündeki ilmeğimizi de ters örüyoruz. İki ters oldu. Bir dolama yapıyorum. Yine sola doğru kesme yapıyorum. Bir dolama, sola doğru ikinci kesimi yapıyorum. Tekrar bir dolama, sola doğru. Şimdi bakın ortadaki ters ilmeğimden alacağım. Sola doğru kesme yapacağım. Şimdi 5 tane ortada ters örüyorum. 2 3 4 5. Bir tane tersimde buradaki düz ilmeğimle sağa doğru keserek buradaki ters ilmeklerimi de eksiltmeye başladım. Bir dolama yaptım. Yine burada sağa doğru kesme yapıyorum. Tekrar bir dolama yaptım. Sağa doğru kesme yaptım. Burada bir dolama yapıyorum. Bu ilmeğimi ters öreceğim. Burada kenardaki ters ilmeğimi artırmaya başladım. 2 tane ters oldu. Burgu olan ilmeklerimi ördüm. Kenardaki iki ilmeğimi de ördüm. Arka yüzde yine ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Bu ortadaki ajurlu ve kesme bölümünde olan ilmeklerim hep 6 tane oluyor. 6 tane ters oluyor. 6. ters ilmeğimi de ördüm. Şimdi burada 2 tane düz ilmek öreceğim. Bunlar kenarda düz yüzde artırmış olduğumuz ters ilmeklerim. Ve kenardaki iki ilmeğimi de örüyorum. Örgümün düzünü çeviriyorum. 1 2. Buradaki bu ilmeğimi de şimdi düze çevirerek, ters ilmek terse çevirerek ilmeklerimin sayısını 3'e tamamladım. 3 tane ters ilmeğim olmuş oldu. Tekrar dolama yapıyorum. Yine sola doğru kesme yapıyorum. Bir dolama, sola doğru kesme yapıyorum. Bir dolama, sola doğru kesme yapıyorum.
Ortadaki şimdi ters ilmeklerimin sayısı 3'e düştü. Buradaki ters ilmeğimle düz ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Önce kesiyorum, sonra dolama yapıyorum. Dolamadan sonra ikinci kesme işlemini de yapıyorum. Bir dolama, tekrar üçüncü kesme işlemini de yapıyorum. Ve bir dolama. Buradaki bu ajurun içindeki düz gözüken ilmeğimi terse çeviriyorum. İki tane de ters ilmeğim var. Böylece kenarda şimdi 3 tane ters ilmeğim olmuş oldu. Ters ilmeklerimizi 5'e tamamlayacağız. Yine aynı. 2 tane kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün ters yüzünde yine ilmeklerimi gördüğüm gibi tersleri ters, düzleri düz örerek geliyorum. Örgümün ters sırasını tamamladım. Düzü çevirdim. Kenar ilmeklerimi birini örmeden aldım. İkinciyi örüyorum. Şimdi buradaki ters ilmeğim 3 tane var. Bir de burada sondaki düz gözüken ilmeğimi terse çevireceğim. 4 tane ters ilmek örüyorum. Dolama yaptım. Yine sola doğru kesme yapıyorum. Dolama yapıyorum. Sola doğru iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Dolama yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte sola doğru kesiyorum. Ortadaki ilmek sayısı şimdi 1'e düştü. Bir tane ters ilmek ördüm. İki ilmeğim kaçtı. İki ilmeğimi ters ilmeğimle düz ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Ve tekrar dolama yapıyorum. Gözüken düz ilmeğimi ters örüyorum. 3 tane de ters ilmeğim var. 4 tane ters ilmek örmüş oldum. Burgu olan ilmeklerimi örüyorum. 2 tane kenar ilmeğimi örüyorum. Arka yüzde yine ilmekleri gördüğümüz gibi. Modelimizi şimdi tamamlamış olduk bu şekilde. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. 4 tane ters ilmeğim var. 1, 2, 3, 4 ters ilmeğimi ördüm. Bu gözüken düz ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz ve 5 tane ters ilmeğim oldu. Şimdi modelin tam alt sırasına geldik. Şimdi artırma kesme yapmıyoruz şimdi bu sırada. 5 ters ilmeğimizi tamamladık. Şimdi bir düz, Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters ve tekrar bir düz. Buradaki 5 tane ters ilmeğimden sonra 3, 4, 5. 5 ters ilmeğimden sonra şimdi 11 tane düz ile başlayıp düz ile biten ilmeğim oldu. Bir ters, bir düz. Şöyle sayalım. 2, 4, 6, 8, 10 ve 11. Modelimizin kurulum aşamasına tekrar geldik burada. Düz ilmekle bitirdik. Şimdi 5 tane ters ilmeğimi örüyorum. 2, 3, 4, 5 ve 2 tane burgu olan ilmeklerimi örüyorum. Kenardaki 2 ilmeğimi ördüm. Şimdi örgümün arka yüzünü çevirdiğimde kenar ilmeklerimi düz olarak birini örmeden aldım, birini ördüm. 2 ters ilmeğim var. 5 tane düz ilmeğim var. 2, 3, 4, 5. 5 düz ilmekten sonra ortada, burada da ters yüzde de ters ile başlayıp ters ile bitireceğimiz 11 ilmek, bir ters bir düz ilmeklerimiz var. Şimdi burada ortadaki lastiğini başlamış olduk. İkinci sırasını şu anda gidiyoruz. Bakalım şimdi 5 düz ilmeğimden sonra 3, 4, 5 ters ile başladık. 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane ördük ve 11.'yi de örüyoruz. Ortadaki 11 ilmeğim tamamlandı. 5 tane tekrar düz ilmek örüyorum. 3, 4, 5. 2 sıra şimdi bu lastiğimizi yapmış olduk. Kesme ve artırmalarımızı bitirdik. 2 sıra lastiğimizi, ortadaki yani lastikten bahsediyorum. 11 ilmek lastik olan ilmeklerimden bahsediyorum. 2 sıra şimdi sizinle birlikte yaptık. Düz yüzde başladık. Ters yüzde ördük. 2 sıra örmüş olduk. Bu şekilde 12 sıra öreceğiz. 12 sırayı tamamlayacağız ve ters yüzde tamamlanacak 12 sıramız. 12 sırayı ters yüzde tamamladıktan sonra örgümüzün düz yüzüne gelmiş olacağız. Tekrar modelimizi altta burada 6 sıra lastikten sonra kurduğumuz gibi tekrar burada bu 12 sıradan sonra bakın burada bu şekilde tekrar aynı şekilde kurumunu yapıp örmeye devam edeceğiz. Evet. Bugünlük de bir videonun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.